Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün değişik bir oyuna karşınızdayım. Spore. Yani spor. Ee, yeni bir oyun değil. Kaç yılında çıktı böyle bir iki sene önce. iki bin on üç iki bin on dörtte falan çıktı. Ee, yeni bir oyun değil. Ee, bir tane canlıyız böyle. Mikroskopik bir canlı. Öyle mi derler, ne derlerdi ya. Öyle bir canlıyız. Meteorun içinden düşüyoruz. Sonra işte e, hayatta kalmayı falan çalışıyoruz. Arkadaşlar hangi dünyadan başlayalım? Bizim dünyamıza hangisi daha çok benziyor? Ee, hangisi güzel? Şu iyi gibi. Biraz bizim dünyaya benziyor. Ee, buradan başlayalım. Ee, ben oyunu bitirdim. O yüzden e, en sondan da başlayabilirim. Ama biz mikroskopik canlılardan başlayacağız. Etobur olacağız. Bir saniye. Bu neydi? Zorluk. Ortada oynayalım. Zorluk derecesi orta. Ee, adı ne olsun? Ee, adı adı adı. Ya kuş bir dur ya. Bizim papa e, kuş uçuyor arkadaşlar. Ne koysak? Ee, arkadaşlar beş hemen geliyorum bir saniye. Aa, kayıt durmuyor. Evet arkadaşlar, geri geldim. Ee, adı ne olsun arkadaşlar? Güzel bir isim böyle. Ee, mikrop ismi gibi bir şey. Ee, isim düşünemiyorum. De, de, da yok lan. O oyun ismi. Ee, Telematus. Telematus olsun. Tele. Bir saniye, büyük mü yazıyorum? Ha. Telematus. Telematus. Acaba oldu mu? Bakın arkadaşlar. Ee, bir meteorla düşüyoruz. Bakın. Gezegen. Bu güneş. Bizim gezegen değil. Bakın. Bu meteorun içinden çıkacağız biz. Zaten birazdan görürsünüz oyunda. Lan her şeyi dağıttı kuş. Anam, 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 anam. Anam kuş git. Git bakayım, gelme buraya.
İzliyoruz. Ve dünyaya çarpıyoruz. Bizim türümüzden mil-, e, binlercesi dağılıyor. E, büyük ihtimalle onların çoğu ölüyor. Ama e, canlı kalanlar da var. Arkadaşlar işte böyle e, ilk başta. Ama sonra, e, sonradan arkadaşlar e, yürüyorsunuz falan. Bakın. Biz şu an küçüğüz. Bir, e, küçükleri de yiyebiliyoruz. Ama bu yaratıklar var ya, şimdi benim saldırdığım yaratık. Bundan küçük yaratık yok. En küçük canlı bu. Dünyadaki. Bu dünyadaki. Öyle etleri yiyoruz. Eğer otobursanız e, yeşil olanları yiyorsunuz. Bakın şu. Yeşilleri. Bakın başka yaratıklar var. Çiftleşebiliyorsunuz falan. Bakın iğne çıktı. Aslında iğne çıkacaktı birazdan da. <clears throat> Gel buraya. Çiftleşme çağrısı yapıyoruz işte tam hani şurada belirttiği noktada. Çiftleşeceğiz de az D N A puanımız var. Allah beni ısırdı. Oğlum sen kimi ısırıyorsun? Ha? Küçücük boyu var, tüllü tüllü huyu valla ya. Bak, iğneleri battı bize. Gördünüz mü arkadaşlar? İğneleri bize batıyor. Lan. Aha. Gel bakalım. Allah. Anam, anam, anam çok büyüktü. Arkadaşlar bir iki D N A puanı daha alayım. Ee, bir yirmi üç olsun. Allah girdi bize. Allah ona doğru. Allah. Ana hep bize Allah. Ye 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 ye. Koş. Heh, yedik. Anam geliyor. Bakın arkadaşlar biz bunlardan çok çok büyük olacağız. Aa, da, dalmadan önce de ne kadar sinirli bakıyor ya.
Allah'ım yürü git lan. Bırak lan peşimi. Ağzının içine Allah. Isırırsa yandım. Aha. Of of of, yaratıklara bak. Ama Allah'tan beni peşim. Allah benim peşimdeymiş. Yiyecek. Yiyecek. Kaç. Kaç. Oh be. Şu eti yiyelim. Lan ye. Ah be, yedi. Tabii yiyince pek bir şey olmuyor arkadaşlar. Ee, azıcık küçülüyorduk herhalde. Çiftleşme çağrısını atalım. Bakın burada. Ne istiyorsun lan? Kuş. Yürü mesela. Bakın böyle çiftleşiyorlar işte. Böyle. Şimdi ee, üstüne falan bir şeyler takacağız arka. Allah. Niye sattım lan onu? Nerede o? Ha. Arkadaşlar. Bakın burada renklerini falan seçiyoruz. Şu renk. Şu renk iyidir. Ben o kadar renk işine gir işine girmiyorum. Ee, iğne takalım. Ya kuş yürü git. Ee, şunu şöyle takalım. Adam nasıl üstüne takmıştı öyle ya? Bakın. Şuradan ee, yok arkadan şöyle yapalım ki. Aha. Dur, çok iyi bir e, konumdaydı. Şöyle de büyütelim. Oo, bir D N A puanı daha olsa iyiydi. Şunları şöyle yapalım. Yok böyle tekli daha iyi. Ee, isim neydi ya? Ya atacağım bir şeyler. Ter ma ni kor u terma ne? Termonikol. Allah, ben bile okuyamıyorum, bu olmaz. Terma dur. E, M R O T I K Meratiko. Bu da bir melodi ismi gibi oldu, Meratiko. Müzik ismi, geçelim. Şöyle. Arkadan saldıranlar ar- yani arkadan şimdi e, bizden kat kat büyük harici e, bize yaklaşamayacak arkadan. Et var şurada. Etimizi yiyelim. Ya bakayım, aferin.
Ha, bir sürü et, güzel. Aha, büyük, güzel. Bakın büyüdükçe e, böyle başka yaratıkları görüyorsunuz. Bakın şimdi bu çok büyüktü. Şimdi bunu alırsam eğer arkadaşlar, arkasındaki turbo var ya, onu alacağım. Bakın uzaklaştı benden. O turboyu alabileceğim. Bakın tam arkada şu şurada görüyor musunuz? Allah. Bana arkadan saldırdı, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bana arkadan, arkadan saldırıcı canı gitti. Arkadaşlar bakın e, lan ye şunu. Şu alt tane e,